Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Sizlere yine oklavasız ve çok az malzeme ile hazırlamış olduğum pofur pofur kabaran el açması börek tarifini paylaşmak istiyorum. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine sade ve sadece bir çay kaşığı kuru mayayı alıyorum. Üzerine oda ısısında olacak şekilde iki su bardağı suyu ekliyorum. Evet, doğru duydunuz. Ilık değil, su oda ısısında olacak. Bu tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik iki yüz mililitredir. Maya ve suyu karıştırdıktan sonra un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda dört su bardağı kadar un kullandım. Ama yine de her zaman olduğu gibi kontrollü olarak ekleyelim. Mutlaka farklılık gösterecektir. Yarım tatlı kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra ele yapışmayan yumuşak olacak şekilde hamuru yoğuruyorum. Temiz elinizle kontrol ederseniz hamurun dokusunu daha güzel tutturursunuz. Yağsız bir hamur olmasına rağmen gördüğünüz gibi ele yapışmıyor. Un serpmiş olduğum masanın üzerine yoğurup toparladığım hamuru aldım. Parçalara kesiyorum. sekiz parçaya kesmiş olduğum hamurun her birini eşitleyerek güzelce yuvarlayarak düzgün bir beze haline getirip hazır ediyorum. Hamurun esnekliğini görüyorsunuz. Hamuru yoğururken mutlaka üç dört dakika güzelce yoğurmak gerekiyor. Bezelemiş olduğum hamurları hiç vakit kaybetmeden hemen çay tabağı büyüklüğünde olacak şekilde elim ile genişletiyorum. Bu tarifte kesinlikle oklava veya merdane dahi kullanmaya ihtiyaç yok. Bu yüzden herkes kolaylıkla yapabilir. Şimdi sekiz adet bezeyi ikişerli olarak grup haline getiriyorum. Bunun için ilk etapta dört tane hamurun orta kısmına hafif eritmiş olduğum tereyağından sürüyorum.
Diğer boşta kalan bezeleri de yağlı olan hamurların üzerine kapatıyorum. Bu şekilde ikişerli olarak dört tane grup hamur elde etmiş oluyorum. Bir tepsinin tabanını öncelikle bir iki yemek kaşığı sıvı yağ ile yağlıyorum. Daha sonrasında ikişerli grup olarak hazırlamış olduğum dört grup hamuru yağlı tepsiye diziyorum. Hamurların yüzeyine yine birer yemek kaşığı olacak şekilde sıvı yağ gezdiriyorum. Yüzeylerini tamamen sürüyorum. Bu aşamadan sonra üzerine bir poşet kapatıp yağın donması için hem hamurun kendini gevşetip salması için yaklaşık otuz dakika, vaktiniz varsa daha fazla olabilir, oda ısısında beklettim. En az otuz dakika bekletmiş olduğum hamuru ikişerli olacak şekilde aldım, açmaya başlıyorum. Bakın burada yağlama işlemi, dinlendirme işlemi ve hamurun dokusu kıvamı ne kadar önemli. Gördüğünüz gibi hamur çok güzel bir şekilde esnek yapıya sahip oldu. Oklavasız, merdanesiz bu şekilde çekiştirerek büyüyor. Tırnağımı batırmadan nazik hareketlerle kenardaki kalın kısımlardan çekiştirerek ortayı da havalandırarak açıyorum. Çok fazla büyük boyutta bir hamur olacak şekilde açmıyorum bunu. Yaklaşık elli beş altmış santim çapında olması yeterli olacaktır benim için. Yeteri kadar açmış olduğum hamuru dört parçaya kesiyorum. Her bir parça hamurun kenar kısımlarına iç malzemeden yerleştiriyorum. Ben isteğe bağlı olarak ufalanmış beyaz peynir tercih ettim. Damak zevkinize göre hangisini isterseniz koyabilirsiniz. Daha sonrasında gül böreği olacak şeklinde sarıyorum.
Bu şekilde sarıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Geri kalan hamurlara da aynı işlemleri uygulayarak bitiriyorum. Güzel sonuçlar alabilmeniz için denediğinizde bütün püf noktaları sizlere anlatmaya çalıştım. Dilerseniz yine de aklınıza takılan herhangi bir kısım veya soru varsa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Oradan da mümkün olduğunca herkese faydalı olmaya çalışıyorum. Üzerine kalan yağdan bir iki yemek kaşığı kadar sürüyorum. Dileyen yumurta sarısı da sürebilir ama ben genel olarak böreklerde tercih etmiyorum. Çok nadir tariflerde kullanıyorum. Bakın zaten balon balon fosur fosur kabardı hamurlar. Üzerinde yağlamış olduğum hamuru şimdi yüz seksen derecelik alt üst ayara açık ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Yumurta sarısız da gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Altı da üstü de güzelce pişti. Hemen bir tanesini alıp sizlere çıtırtısını dinletip doku testi olarak yakından net olacak şekilde göstermek istiyorum. Videomu faydalı bulduysanız daha çok faydalanmasını istediğiniz sevdiklerinize aşağıdaki paylaş kısmından gönderebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımda daha bir sürü hamur işi tarifleri var. Videolar bölümüne girip oradan inceleyebilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Burada benimle kalın. Hoşça kalın.